Gerçekten bu hesabı nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Şimdi hangisine inanacağız diye ben size bu haberi anlattım ya. Tam da karşımda Abdullah var benim, bu hareketli kamerayı Jimmy Jeep'i kullanan arkadaşımız. Abi dedi bunların hiçbirine inanılmaz. Burada Erdoğan'ı unutmuşuz zaten de. En başta ona inanmam zaten <laughs> orada. Ha bir de Twitter'da sorumuz var. Ekonomi yönetiminde hangisinin sözüne inanmıyorsunuz diye. Benim şık belli. Ekonomiyi bilen Erdoğan tabii ki. Şimdi sözü tamamlayayım. Abdullah da şey dedi bana, abi ben buradakilerin hiçbirine inanmam. Ben evde eşimin ekonomisine inanıyorum dedi. Ay başında aldığı para ve ay sonunda cepte kalan para. Vallahi vebali boynunuza hanımefendi, beyefendiler. Bu paraları nereye harcayacaksınız bilmiyorum. Siz Erdoğan'ı öyle geride bırakıyoruz bilmem ne dediğine falan bakmayın. Bundan 2 gün önce, 3 gün önce Mehmet Şimşek zor dönemden geçiyoruz dedi. Hangisine inanacağım bunların ya? Hep bir kandırmaca, hep bir yalan. Yani nedir bu ya? Biraz doğru konuşun da en azından biz de önümüzü görebilelim ya. 2 ayda hedefler mi değişir? Hedef değişiyor ve çarşı pazara çıkıyorsunuz. Hedef değişiyor, çarşı pazara çıkıyorsunuz. Yani emekliyi bir görelim. Bak emekliye şimdi zam yapmak için bir parmak bal çalıyorlar ağızlarına. Bunu zaten Sabah gazetesi ve Hürriyet grubu, CNN grubu pompalamaya başladı bu haberi. Emekliye 100. yıl ikramiyesi bir kereye mahsus 5000 TL vereceklermiş. Böyle bir şimdi seçimde geldi ya, hem seçim yatırımı işte 5-6 ay var seçime. 29 Ekim'de Cumhuriyet'in 100. yılı diyerek 5000 TL bir sefere mahsus emekliye para vereceklermiş. Ben dolar olarak da hesap ettim. Şu anda 187 dolara denk geliyor. Ha, bu hep bunlar bir yatırım. Bakın bunların hepsi bizim cebimizden çıkacak. Ben bu senaryoyu gördüm. Siz de bu senaryoyu gördünüz. 14 Mayıs, 28 Mayıs seçimlerinin öncesinde paralarımızı dağıttılar. O paralarla seçim yatırımı yaptılar. Müjde, müjde, müjde diyerek bizlere, hepimize bir şeyler vermeye çalıştı Erdoğan. Ha şimdi bizden çıkartıyor, bizden alıyor aynı parayı ve aynı tuzağa tekrar düşeceğiz. Aynı sorunları tekrar yaşayacağız. Pazar yeri nasıl mı? Çıkıyor musunuz pazara? Alışveriş yapıyor musunuz? Soruyorum size. Ablalar, abiler, teyzeler, gençler yapıyorsunuz. Her taraf yangın yeri.
Canım çekiyor vallahi, hiçbir kere alamadım. Bak mevsimi bitti.
Bir yaz boyu o meyveyi yiyebilmek için ucuzlamasını bekledi. Ama düşmesini beklerken fiyat iki katına çıktı. Neden mi?
Mazot ne kadar yükselirse meyveler o kadar çıkar. Çünkü bunlar da yol yakıyor gelirken.
Ekonomiyi bir de pazarcıdan dinleyin. Bir zincir halkanın başı. O da akaryakıt zammı. Ardından nakliye, pazarcı ve tüketiciye U dönüşü.
Tüketici zannediyor ki bu zamları biz yapıyoruz. Ama halbuki bunların sebebi biz değiliz. Antalya'dan misal meyve arabası geliyor. 30 bin liraya gelen meyve arabası şu anda 40 bin lira, 50 bin liraya geliyor.
200 lira gitti, bir şey yok da.
Boş. Ben emekliyim. Emekliye zam yapıyor dediler. 7500'den gene 7500'e kaldı.
Onun maaşı sabit kaldı ama etiketler pek öyle olmadı. Tüketiciye bir dokunun, bin ah işitin.
Sabah akşam zam, sabah akşam zam ama millet alım gücü bırakmadılar.
Vallahi şaşırdık iyice ne yapacağımızı. Kendi ceplerini düşünmesinler, biraz vatandaşın cebini düşünsünler.
Tüketici kadar pazarcı esnafı da kan ağlıyor. Akaryakıt zammı onları derinden etkiledi. Bazı tezgahlarda etiketler değişmedi ama haftayadan itibaren bu etiketleri görmek çok zor olacak.
Biz karımızdan eksik kazanalım diye halk yesin diye ister istemez farklı yaratıyoruz.
Direniyor, etiket değişimine gitmek istemiyor. Sırf tüketici alabilsin, evine bir poşet götürebilsin diye. Hem kışa geçiş dönemi hem akaryakıt derken kimi de bu savaşa direnemedi. Kimi tezgaha 5-10 lira arası zamlar yansıdı bile. 60 lira olan çilek 70'e, 30 lira olan üzüm 40 liraya, incir 80 liradan 90'a, muz da 40'tan 50 liraya kadar çıktı. Bunlar iyi günler. İddiaya göre haftaya bir akaryakıt zammı daha gelecek. Bu etiketleri de mumla arayacağız gibi gözüküyor.
Hepten alamayalım, aç kalalım, ölelim. Türkiye'de yetişen bir malı yemiyorsak aşk olsun memlekete diyelim.
Evet, Samsun güzeli, Samsun'un...